Risk tespitine ilişkin hususlarda belediye ile bakanlığın yolları arasındaki temel farklar ne? Risk tespitine yaptırmak istediğimiz zaman bakanlığın yoluyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yolu arasında bazı temel farklar bulunuyor. Bu temel farklardan ilki, bakanlık tarafından yetkilendirilmiş kurum ve kuruluşlara başvurduğunuz zaman yapınızın riskli yapı ilan edilme ihtimali var. Yani o zaman siz kentsel dönüşüm sürecini başlatmış oluyorsunuz demek. Ancak İBB'nin bina tespit sistemi sadece bilgilendirme amaçlı size bilgi veriyor. Yapınızın risk durumuyla alakalı bilgiyi alıyorsunuz. Fakat yapınızın riskli yapı ilan edilme, dolayısıyla kentsel dönüşüm süreçlerinin başlama riski bulunmuyor. Bakanlık ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yolları arasındaki bir diğer temel fark başvurucular. Bakanlık tarafından yetkilendirilmiş kurum ve kuruluşlara ancak mülk sahibi yahut onun yetkili temsilcisi başvurabilir. Ancak İBB'nin bina tespit sistemine kiracılar da başvuru yapabiliyorlar. Son olarak bakanlık tarafından yetkilendirilmiş kurum ve kuruluşlara başvurmak ücretliyken İBB'nin bina tespit sistemine başvuru tamamen ücretsiz.